Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımızda son günlerde abonelikler biraz düşüşte. Kanalıma destek vermek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Şimdi bedava uğrumuzu nasıl alabilirsiniz onu anlatacağım. Ona geçmeden önce yeni yılbaşı skinlerimizin fiyatları az çok belli oldu. Yani tek tek satın alacak olursak normal silahımız bin yedi yüz yetmiş beş, Phantom bin yedi yüz yetmiş beş, Ares bin yedi yüz yetmiş beş, Judge da bin yedi yüz yetmiş beş. Bıçağımıza gelecek olursak sünnet sopamızda üç bin beş yüz elli Valorant puanı olacak. Yani ortalama yüzde otuz üç indirimli yapıyorlar. Bir de yedi bin beş yüz V P civarına setimize sahip olabileceksiniz. Şimdi çok uzatmadan bedavaya uğrumuzu nasıl alabilirsiniz onu anlatacağım. Uğrumuzu göstereyim ilk başta. Uğur'un daha net bir resmi yok. Zaten yılbaşında verilecek bu uğurumuzda. Böyle bir uğurumuz var. Bunu almanız için yılbaşında bu uğuru hepimize verecekler bedavaya. beş kuruş vermeyeceksiniz bu uğura. Yani buna sahip olmak istiyorsanız, bu uğuru bedavaya almak istiyorsanız yılbaşında sadece yapmanız gereken yılbaşında gireceksiniz. Uğurluklarınızı kontrol edeceksiniz Adventure'ınızda. Hani bunu bir alma yolu yok yani. Bir yere girip bir şey yapmanıza gerek yok. Herkese hediye edecekler. Yani bu uğurun bedavaya verildiğini bilmeyenler için kullanma mümkünatı yok. Çünkü hani Adventure'da öyle duracak. Girip görmediğiniz takdirde. O yüzden yılbaşında Adventure'ınızı kontrol edin. Zaten yakın zamanda daha detaylı açıklamalar gelir eklendikten sonra. Ben de bu haberleri sizlerle paylaşırım. Başka da bir güncellememiz yok. Skinlerimizin oynanış videosu falan da gelmedi zaten. Normal efektsiz skinler olacağına benziyor. Yoksa oynanış videoları çoktan sızdırılmış olurdu. Videom bu kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.